Arkadaşlar merhaba. Bugün eksik kalan bir konumuzu tamamlamak için bir video hazırlıyoruz. Burada anlatmak istediğimiz çekül doğrultusu kavramı. Çekül doğrultusu kavramını biz birçok konumuzda işleyeceğiz. Çekülü fiziksel olarak şu an bir fiil kullanmasak da mantıken konu bazlı işlemek zorundayız. Çünkü çekül doğrultusu esasında bir kavramı temsil ediyor. Çekül dediğimiz esasen bir ağırlık ve bu ağırlığa birleştirilmiş bir bu ipi sarkıttığınızda esasında o noktadaki düşey doğrultuyu oluşturmaya yarıyor. Tabi bu düşey doğrultu birazdan da bahsedeceğim. Yer çekimiyle oluşan bir kavram. Bu düşey doğrultu o noktadaki yer çekimiyle oluşan bir kavram. Yer çekimi her noktada aynı olmayabilir. Bunu aklımızda şimdi tutalım. Birazdan detayını anlatacağım. Daha önce Mahmut Atalay hocamızla çektiğimiz bir videoyu hatırlayalım. Mahmut hocamızın elinde şu an bir şakül veya çekül olarak ifade ettiğimiz cihazımız var. Şimdi dikkat edin, burada Mahmut hocanın elinde tuttuğu, sarkıttığı ipin ucundaki esasında metale biz çekül diyoruz. Yani buradaki mantıken benzer bir şekle. Bu çekül doğrultusu bulunduğu konumdaki yer çekimi kuvvetine göre düşey bir doğrultu oluşturuyor. Örneğin buradaki videoda biz jalonumuzu bir düşey doğrultuya sokmaya çalışıyoruz, düzenlemeye çalışıyoruz. Asal ekseni oluşturmaya çalışıyoruz. Yani bu noktadan geçen düşey doğrultu bir nevi asal eksen. Asal ekseni oluşturmaya çalışıyoruz. Bunun için kullanıyoruz. Buradaki mantığı artık sektörde kullanmıyoruz. Fakat bize ne anlatması lazım çekül doğrultusunu? Şimdi hatırlatmak için şöyle videoyu hızlı hızlı sarmaya çalışıyorum. Burada dikkat edin, ben jalonun düşeylenmesi için Mahmut Hoca'nın bana verdiği talimatlara göre zemindeki noktadan zaten o nokta ya koordinatı bulunacak nokta ya koordinatı bilinen nokta. İkisinden biri. Bu noktada değişmeyecek şekilde jalonu hareket ettirmeye çalışıyor. Mahmut hocamız da elinde tuttuğu çekül veya şakül ile beni yönlendiriyor. Bu tabii ki jalonu düşeylemek için yaptığımız bir yöntem ama günümüz şartlarında bizim mantıken böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Yani bu kullanıma ihtiyacımız yok. Biz o zaman çekül doğrultusunu nerede kullanıyoruz ve ne için önemli, bunlara bakalım. Çekül doğrultusu Esasında ilk başta bizim düşünmemiz gereken iki konu var. Birisi coğrafi koordinatların elde edilmesinde, bir diğeri de iki nokta arasındaki yükseklik farkının bulunmasında kullanılıyor. Bakın burada bir yeryüzünü temsilen bir elipsoid çizilmiş. Z ekseni etrafında dönen bir elips. 3 boyutlu haline biz elipsoid diyoruz. Arazi yüzeyinde bir noktamız olsun. P noktası. Aynı bu jalonun durduğu nokta gibi düşüneceğiz. Bu noktadan geçen bir düşey doğrultu var. Bu düşey doğrultu zenit ekseni olarak ifade edilen düşey doğrultu esasında çekül doğrultusu. Bu çekül doğrultusu yer çekimi ile oluşan bir doğrultu. Her noktada değişken olabilir. Yani yerin altındaki madene göre, yerin altındaki suya göre, toprağın veya yeryüzünün kayaç yapısına göre yer çekimi kuvveti farklı olabilir. Şimdi burada noktadan geçen yatay düzleme, x, y eksenleriyle oluşan yatay düzleme dik bir çekül doğrultusu. Bu çekül doğrultusu yeryüzünde ekvator düzlemini kesiyor ve bu sayede enlem oluşuyor. Noktanın enlemi oluşuyor. Şimdi ilk bakacağımız mantıken çekül doğrultusunun esasında noktadan geçen z ekseninin, yani noktadan geçen asal eksenin aynı. Burada biz nasıl jalonu düşeylediysek burada şu an bir asal eksen, burada şu an bir z ekseni oluştu. Tam bu nokta için oluştu. Bu noktadan geçen çekül doğrultusu sayesinde asal eksen oluştu. Bu asal eksen veya z ekseni sayesinde de ekvator düzlemini kesti. Ekvator düzleminden itibaren bu doğrultuya kadar olan açıya biz enlem diyeceğiz. Bu enlem noktanın bir koordinatı. Çekül doğrultusunun ilk o zaman bizim için anlamı şu. Noktanın enlem değerini bize vermesinde kullanıyoruz. Bir diğeri iki nokta arasındaki yükseklik farkının oluşması içindir. Şekli incelemeye çalışalım. Arazi yüzeyini temsil eden bir çizgimiz var. 3 nolu nokta arazi yüzeyi üzerinde, 7 nolu nokta arazi yüzeyi üzerinde. 3 ile 7 nolu noktalardan geçen yatay düzlemler var. Biz daha önce anlatmıştık. Ölçüm noktaları gibi herhangi bir arazi yüzeyindeki noktadan bir yatay düzlem geçiyor. Ve eş zamanlı bu noktadan geçen bir asal eksen var. Bu asal eksen esasında çekül doğrultumuz. Tam bu noktadan geçiyor. Bu noktadaki yer çekimi kuvvetine göre tam yatay düzleme dik bir doğrultu bu asal eksen veya çekül doğrultusu. Amacı ne çekül doğrultusunun? Amaç şu. Noktadan geçen yatay düzlemlere dik bir çekül doğrultusu oluşuyor. Dik bir asal eksen oluşuyor. Noktadan geçen çekül doğrultusu noktadan geçen yatay düzleme dik bir şekilde oluşuyor.
Her iki çekül doğrultusu da bulundukları noktadaki yatay düzlemine dik. Bu iki yatay düzlem birbirine paralel olursa iki yatay düzlem arasındaki yükseklik farkını belirleyebiliriz. Burada mantıken çekül doğrultuları da birbirlerine paralel olmak zorundadır. Çekül doğrultusu yatay düzleme dik, çekül doğrultusu yatay düzleme dik. Yatay düzlemler arasında paralellik var. Aradaki yükseklik farkını bulabiliriz. Bunun için geometrik nivelman veya trigonometrik nivelman kullanılabilir. Eğer ki ben 7 numaralı noktanın ortalama deniz yüzeyine olan düşey mesafesini biliyorsam veya 7 numaralı noktanın ortalama deniz yüzeyine olan yükseklik değerini biliyorsam, bulduğum yükseklik farkını 7 numaralı noktanın yüksekliğine eklerim. 3 numaralı noktanın yüksekliğini bulmuş olurum. Buradaki çekül doğrultusu esasında birbirine paralel olduğu takdirde yükseklik farkının bulunması anlatılmaktadır. Çekül doğrultuları bu amaçla da önemli. Eğer ki aralarında paralellik olmazsa noktalardan geçen çekül doğrultuları eğer ki birbirlerine paralel değilse noktalar arasındaki yükseklik farkını bulamam. Her noktadaki çekim kuvveti farklı oluşabilir. Zeminin altındaki maden, zeminin altındaki su, zeminin altındaki kayaç yapısından kaynaklı yer çekimi kuvveti noktadan noktaya değişkenlik gösterebilir. Çekül doğrultusu her noktadan geçen yatay düzleme dik olacak şekilde oluşur. Buradaki 3 ve 5'te gördüğümüz gibi. Çekül doğrultusu hem noktanın enlem değerini, yani coğrafi koordinatlardan enlem değerinin bulunmasında, hem de çekül doğrultusu noktalar arasındaki yükseklik farkının bulunmasında önem arz eder. Bu sebepten dolayı çekül doğrultusu bizim belki fiziksel olarak ölçümde kullanmayacağımız bir kavram ama mantıken kullandığımız, fark etmediğimiz bir kavram. Cihazımızı düzeçlediğimizde esasında çekül doğrultusunu veya noktadan geçen asal ekseni oluşturmuş oluyoruz. Çekül doğrultusunu da sağlamış oluyoruz. Aynı şey sinyal alıcı için de geçerli. Yani halk arasında GPS olarak ifade edilen sinyal alıcı da üzerinde bir küresel düzeç bulunmaktadır jalonun. O jalon sayesinde veya sehpaya kurulan bir sinyal alıcı da olabilir. O noktadan geçen çekül doğrultusuna göre kurulması gerekmektedir.